Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 51 Serpenler Zariyat bölümü. Mekke döneminde inmiştir. 60 ayettir. Acıyan, acıyıcı olan Allah adına. Serip serpenlere, ağırlık taşıyanlara, kolaylıkla akanlara ve iş bölümü yapanlara ant olsun. Ancak size söz verilen gerçektir. Doğrusu yargı günü de gelecektir. İçinde yörüngeler bulunan göğe ant olsun ki doğrusu siz değişik görüştesiniz. Bundan döndürülebilecek kimseler ayartılıp döndürülür. Boş sanıda bulunan, şaşkınlık içinde dalgın kalanların canları çıksın. Yargı gününün zamanını sorarlar. O kendilerinin ateşte denenecekleri gündür. Denenmenizi tadın. İşte acele beklediğiniz bu idi. Doğrusu saygılı olanlar Rablerinin kendilerine verdiğini almış olarak bahçelerde ve pınar başlarındadırlar. Doğrusu ondan önce iyi davrananlardı. Onlar geceleri az uyuyanlardı. Seher vakitlerinde bağışlanma dilerlerdi. Onların mallarında isteyen ve istemeyen yoksul olanın hakkı vardır. Kesin bilgi sahibi olanlara yeryüzünde ve kendi içinizde nice belgeler vardır. Hala görmüyor musunuz? Rızkınız da size söz verilen de göktedir. Göğün ve yerin Rabbine andolsun ki doğrusu o sizin konuşmanız kadar gerçektir. İbrahim'in ağırlanan konuklarının olayı sana ulaştı mı? Onlar onun yanına girip esenlik demişlerdi. O da esenlik demişti. Tanınmayan bir topluluk. Hemen ailesinin yanına sıvışıp semiz bir buzağı getirmiş, onların önüne sürüp yemez misiniz demişti. Yemediklerini görünce onlardan endişeye düştü. Korkma dediler ve ona bilgin bir oğul müjdelediler. Bunun üzerine karısı telaşlı bir sesle geldi ve yüzünü şamarlayarak kısır bir koca karı dedi. Ona sana böyledir, Rabbin söylemiştir. Doğrusu o bilgedir, bilgindir dediler. Ey elçiler, göreviniz nedir? Doğrusu biz savurgan, suçlu bir ulusun üzerine Rabbinin katından işaretli çamurdan taşlar göndermekle görevlendirildik dediler. Bunun üzerine suçlu toplumun arasında bulunan inançlıları çıkardık. Zaten orada içtenlikle boyun bükenlerden sadece bir ev halkı bulduk. Can yakıcı azaptan korkanlar için orada bir işaret bıraktık. Hani Musa'ya gelince onu apaçık bir kanıtla Firavun'a göndermiştik. O gücüne dayanarak yüz çevirip bir büyücüdür veya bir delidir dedi. Sonunda onu ve ordularını yakalayıp denize attığımızda o yeriniyordu. Hani Ad'a gelince onların üzerine uğradığı hiçbir şeyi bırakmayıp toza çeviren kuru bir rüzgar gönderdik. Hani Semud'a gelince onlara bir süreye kadar zevklenin denmişti.
Onlar Rablerinin buyruğundan çıkmışlardı. Bunun üzerine onları gözleri göre göre yıldırım çarptı. Ayağa kalkacak güçleri kalmadı. Yardım da görmediler. Daha önce de Nuh ulusu, doğrusu onlar da yoldan çıkmış bir ulustu. Göğü gücümüzle biz kurduk. Doğrusu biz onu genişletmekteyiz. Yeryüzünü biz yaydık. Ne güzel düzleyiciler. Anmaya çalışırsınız diye her şeyi çift çift yaratmışızdır. Öyleyse Allah'a kaçın. Doğrusu ben size açık bir uyarıcıyım. Allah'la beraber başkasını tanrı kılmayın. Doğrusu ben ondan size açık bir uyarıcıyım. İşte böyle onlardan öncekilere herhangi bir elçi gelince bir büyücüdür veya bir delidir derlerdi. Birbirlerine bunu mu önerdiler? Hayır, onlar azgın bir ulustur. Onlardan yüz çevir, sen kınanacak değilsin. Hatırlat, doğrusu hatırlatma inananlara fayda sağlar. Cinleri ve insanları ancak bana tapmaları için yaratmışımdır. Onlardan bir rızık istemem. Beni doyurmalarını da istemem. Doğrusu rızıklandıran sağlam güç sahibi olan Allah'tır. Doğrusu haksızlık edenlerin arkadaşlarının payları kadar payları vardır. Benden ivedilik istemesinler. Kendilerine söz verilen günde vay o inkar edenlere.